Diziler.
Yeni üst düzey yönetici adayı.
Günaydın Bay Draper.
Kadınlar ne ister?
Yaptığım doğru muydu dersin?
Her şey değişti bir anda.
Ulusumuz yalnızca Doğu ile Batı'nın birleştirilmesiyle iyileştirilebilir.
Filmler.
Merhaba.
<laughs> Çılgınlık bu.
Vegas!
Hayattan ne istiyorsun?
Festivaller.
Burası herkesin gelmek istediği yerlerden biri.
Sundance Festivali'nin günümüzde popüler olan festivallere bir alternatif olacağı düşünülmüştü.
Bir ay film izleyebileceğimi sanmıyorum.
Şu anda La Croisette'in tam merkezindeyiz.
Motor!
Filmde elimden gelenin en iyisini yapabilirim.
Harikulade. Kontrol edelim.
Sundance Channel HD 26 Kasım'dan itibaren sadece Digiturk'te.